Hepinize selam mımışlar. Kestik. Neyse, hepinize selam mimilerim. Bugün sizlere çok garip, yani dün gece yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. İlk öncesinde. Arkadaşlar sosyal medyada gördüğüm işte eşyalık bir şeyler satan, hediyelik bir şeyler satan, işte eşyalar, çiçekler, güller satan bir yere gittim dün gece ve işte birkaç şey aldım. İndirimde bayağı bir şey vardı. İşte bu aldıklarım onlar, indirimde olan bazı eşyalar ve beğendiğim birçok şeyler orada gördüm. Ama sonrasında buranın arkadaşlar kasiyeri vallaha bin yıldır, bin yılcıktır müşteri görmemişçesine bana kazık etti. Vallahi arkadaşlar solmuş bitkiyi çaldı. Yani solmuş bitkiyi bana veriyordu. Zorla al diyordu, al diyordu. Neyse yani zorla arkadaşlar bana 2 milyoncuk bir ürünü, yani tamı tamına 2 milyoncuk bir kedi işte köpek su şeyini bana satıyordu vallahi. Vallahi kazıklandım. Sonrasında arkadaşlar maalesef işte gelip çinçon çinçon konuştu işte kadın kasiyer. Sonra ben de arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Yanlışlıkla kartı bastım vallahi. Kart elimdeydi. Hint filmine döndü olay. Sonrasında işte arkadaşlar ben battım, iflas ettim. Yarın da evi satılığa çıkarıyorum. Almak isteyen varsa limonu da satılığa çıkarıyorum ama parayla. Sonra buradaki işte otu, oyuncakları, her şeyi satıyorum. Vallahi yani gözlüğü de satacağım. Her şeyi satacağım. Satacağım. Kameraları satmayacağım. Satacağım yani. Her şeyi arkadaşlar. Battım, iflas ettim. Yani çürüdüm. Evi de satıyorum. Kendimi de satarım. Battım, iflas ettim arkadaşlar. Vallahi 200 binlik şeye kartı bastım. O yüzden de maalesef arkadaşlar şu anda ben hiç iyi hissetmiyorum. Şimdi isterseniz o olayın yaşandığı güne gidelim. Yoksa konuştukça sinirlerim bozuluyor. Hadi bay bay. He bu arada arkadaşlar sizlere son kez yani uyarmak istedim. Uyarmak istedim. Neyse işte arkadaşlar sosyal medyada gördüğünüz hiçbir yer gerçekçi değil. Vallahi kasiyere hiçbir müşteri gelmemişçesine saldırdı bana. Kazıkladı beni. O yüzden siz de gitmeyin yani sosyal medyada gördüğünüz sosyal medyada neyse ya öyle yani gitmeyin ya, gitmeyin hiçbir yere gitmeyin.
Hasiyer, hasiyer. Ne var, ne oldu? Ay, boş yapma da. Neyse. Ben birkaç ürün soracaktım da. Tabii buyurun. Kestik. Tabii buyurun. Buyurun buradan. Önden buyurun. Şimdi ilk olarak bunu soracağım. Bunun yani ne olduğunu bir dakika öğrenebilir miyim lütfen? Bunlar ta 500 yıl önce Hindistan'dan getirilmiş olan Mersin yabanları. Mersin yabanları. Evet evet. Mersin yabanları. Anladım, evet, tamam. Şimdi yani kaç lira bunlar? Mersin yabanları genel olarak satış fiyatı indirimli fiyatıyla beraber 2 milyon lira. Yani o kadar ucuz ki normalde 500 milyon liraydı ama biz bayağı bir ucuz ettik yani. Çok ucuz bu. Yani 2-3 kuruş yani öyle bir fiyatı var. 2 milyoncuk yani çok ucuz. Bence alabilirsiniz. Yani ekmek parası ne var orada falan yani öyle bir şey. He, anladım anladım, ekmek parası. Bu arada bundan da tavsiye ediyorum sizlere. Ondan aldım ben. Tamam. Ha evet, aldınız mı? Bu arada bu böyle lisanslı misanslı deniz ürünü. Anladım anladım. Evet anladım. Tamam ya, ben bakayım birazcık. He, bir de unutmadan ben bunun fiyatını öğrenebilir miyim? Onun fiyatına hemen ben kasada bakayım. İlk öncelikle ama size şunu da belirtmek istiyorum. Burada böyle iki adet, yani bunu da çok tavsiye ediyorum. İki tane kaldı. Biz bunlardan 3 tane getirmiştik. 2 tane kaldı yani. Çok hızlı satıldı. Yani bir adedi de kırıldı. 3 tane getirmiştik ve çok güzel satıldı bunlar. Aşırı iyi satış elde ettik biz bunlarla. Size de tavsiye ederim yani. Çok güzel günler bunlar. Yani çok güzel oksijeni hiçbir şey yapamıyorlar. Çok iyi yani. Bayılırsınız. Harika, müthiş, mükemmel. Bundan alın.
Çok mükemmel yani. Bundan almanızı tavsiye ederim. Alın ya bundan. Alın be. Alın. İflas edeceğiz. Alın be. <laughs> Tamam, evet. Alırım ben. Alacağım, tamam. Tamam ya, ben bir bakayım. Ben bir bakayım. Siz bakın. Oh be, bedavadan müşteri lan. Açtığımızdan beri müşteri gelmiyor. 2 milyon yıldır açtık. Üf, aman elimde kaldı bunlar da. Şöyle koyayım.